Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzda on dokuz Kasım tarihli yabancı takas oranları raporunu inceleyeceğiz. Raporumuzdaki verilere baktığımızda BIST otuz içerisinde yüksek yabancı takas oranına karşın BİM, Akbank, Aselsan, Yapı Kredi Bankası ve Migros hisselerinde yabancıların pozisyonlarını azalttıklarını görüyoruz. Enka İnşaat, Emlak Konut, Kontrolmatik hisselerinde ise pozisyon artışı mevcut. Saydığım hisselerin detaylarına bakalım. BIST otuz içerisinde en yüksek yabancı payına sahip beş hisse içerisinde bulunan BİM ve Akbank'ın yabancı payları sırasıyla kırk üç ve yetmiş bir baz puanlık haftalık azalışla beraber son üç ayın en düşüğünde yer alıyorlar. Tablonun aşağılarına doğru indiğimizde sıralı şekilde olan Aselsan, Yapı Kredi Bankası ve Migros'un da üç ayın düşüğünde bulunduğunu görüyoruz. Bu grupta Migros'taki azalış öne çıkıyor. Migros son haftada iki yüz kırk beş baz puan azalış yaşamış durumda. üç hissenin de yabancı payı sırasıyla Aselsan'da yüzde otuz bir nokta sıfır bir, Yapı Kredi Bankası'nda yüzde otuz nokta otuz beş, Migros'ta da yüzde yirmi dokuz nokta elli iki seviyesinde. Yükselen senetlerde ise Enka İnşaat, Emlak Konut ve Kontrolmatik'i saymıştık. Enka İnşaat'ın yabancı payı yüzde otuz iki nokta altmış iki, Emlak Konut'un yüzde on sekiz nokta on sekiz ve Kontrolmatik'in de yüzde on nokta yetmiş dört. Saymış olduğumuz senetlerin tablodaki tüm dönemlerinde yabancı aksiyonu alım yönünde. Tablonun en üstünde Turkcell, Koç Holding ve BİM yer alıyor. BİM'den bahsettik. Turkcell ve Koç Holding'de de haftalık bazda yabancı azalışı mevcut. Tablonun en altında da Garanti, Sasa ve Petkim'i görüyoruz. Dikkat çeken diğer hisselere bakalım. yüz baz puanın üzerinde yabancı payı azalan hisse açısından Kardemir Denizli'yi görürken pozitif anlamda Astor'u takip ediyoruz. Astor'daki artış yüz altmış altı baz puan. Şimdi de BIST yüz şirketlerinin yabancı paylarına geçelim. Enka İnşaat yabancı payındaki düzenli artış, Migros'ta düzenli azalışla öne çıkıyor. Haftalık yabancı takas değişimlerine Emlak Konut, Astor ve Enka'da artış, Migros, Tab Gıda ve Kardemir Denizli'de azalış meydana geldi. BIST otuzun yabancı payı da yüzde otuz bir nokta seksen sekiz seviyesinde. Bu haftalık raporumuzu özetledik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.